Kuşumuzun, kuşlarımızın daha doğrusu kafesi hazır. Şöyle vitaminli suyumuz var. Hanzi, Zuzi, tünekler aldık. Şöyle bir tane de burada var beyaz. Salıncak aldık. Şöyle. Bu suluk vardı. Yemlik aldık. Bu yeni suluğumuz. Bu yeni yemliğimiz. Başka gaga taşı aldık. Biliyorsunuz kalsiyum. Vitaminli mama aldım. Yem yani. Şöyle parlak kağıt aldık. Başka içi döşenecek. Bu kadar dekor yeter. Şu da merdiven olarak koyduk. Orada çok güzel oynuyorlar. Şöyle altına giriyorlar. Üstünde yürüyorlar. Salıncağa henüz hiç binmediler. İnşallah ona da alışırlar. Bir de yuvalık aldık. Şöyle. Kuşumuz buradan gelecek. İçinde talaş var. Şöyle. İçinin şeyi de var.
Onu bu kafesimiz dağıtılacak sanırım. Şu yan taraftaki şey bu tarafa alınacak. Böyle buraya takılacak. Yani buradan girecek yuvalığa. Bu burada kenarda kalacak. Yuvalık yerleri var burada. Şöyle şunlar iki tane bırakıldı. Ama ben böyle şöyle on, ön tarafta dursun istemiyorum. Çok kaba. Çünkü bunları seyretmek çok güzel oluyor. O yüzden yan tarafta durması daha mantıklı. Yani şu yandaki tahta çıkacak. Şu bu tarafa alınacak. Bu da o tarafa. Altlık yaptık. Yaptırdık daha doğrusu. Şöyle çekeceğiz. Bunu alacağım. Başka şey yayacağım. Neyse bunu ben düzeltirim birazdan. Böylelikle tertemiz duracak. Yemimizi buraya koydum. Taze taze dursun. Diğer eski yem vardı burada. Bunu da balkona koyacağım. Başka kuşlar yesin. Bir de vitaminimizi göstereyim. Şöyle Doktor Hagels elli gramlık. Bu kadarcık şey bile kırk T L. Yem kaç gram bilmiyorum. O da otuz T L. Daha yeni kafesimiz. İçi falan e, düzenlenecek. Folyo ile kaplanacak. Çünkü tahta olduğu için zamanla kuş biti olabilir. O yüzden folyo ile bir güzel her tarafını kaplayalım. Tahtayla temas etmesinler. Çünkü bunlar kemirgen, fare gibi oldukları için zamanla aşındırıp tahtayı ortaya çıkardıklarında muhtemelen kuş biti sarar. Bir de onunla uğraşmayalım. İki tane köpek besliyorum. Ee, daha onların pirelendiğini hiç görmedim yani. Kuşlar bitlenirse yazık derim, gülerim.
İşte böyle arkadaşlar, zaman zaman bu güzellikleri de çekerim size. Muhabbet kuşu sevenler için. İnşallah yavru alırız. Yavrularımızı beraber büyütürüz. Çık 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 çık. Maşallah. Erkek bayağı bir geliyor ediyor. Bakın. Bir tek beni ısırmıyor. Ama dişi bayağı bir ürkek. O kaçıyor. Benden de o kadar kaçmıyor ama. Bak bak oynuyor. Çık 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 çık. Oyna oğlum. Oyna oğlum hadi. Oh oh. Oyna oğlum. Hani benim oğlum. Hani benim oğlum. Güzel kuş. Güzel kuş. Hani benim oğlum? Hani benim oğlum? Hadi oyna bakalım, oyna. Oyna oğlum, oyna. Nay ni nay ni nay ni ni nay ni ni oğluma nay ni ni. Hadi oyna. Nay ni ni nay ni ni nay ni ni. Oh oh, yandan yandan, hadi oğlum oyna. Oyna oğlum oyna. Hop bir de oğluma hop bir de, hop bir de oğluma hop bir de. Oyna oğlum. Aferin oğluma benim. Hadi oyna. Nay ni ni nay ni ni nay ni ni, nay ni ni oğluma nay ni ni. Hadi oğlum oyna. Hop bir de hop bir de hop bir de. Oyna oğlum oyna. Hadi çık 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 çık. Oyna. Hadi oyna. Nay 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 nay. Lay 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 lay. Oyna oğlum oyna. Hanzi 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 oyna Hanzi. Oyna oğlum hadi. Hadi oyna. Akıllı oğlum benim, maşallah benim oğluma. Maşallah benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin oğluma. Bravo. Oyna oğlum. Yakışıklı oğlum benim bu. Kızımız ürkek, nazlı ceylan. Oyna oğlum. Hadi oyna. Anzi oyna oğlum hadi. Kafanı oynat. Hadi oğlum oyna.
Bu videomuz da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.